Evet, sırada bir bilgi sorumuz var. Bu parçada bahsedilen sureler arasında hangileri yer alır? Hazreti Muhammed iki surenin insanları kötülüklerden koruyucu özelliğinden bahsederek Müslümanları bu sureleri okumaya teşvik etmiştir. Kendisi de bu sureleri sıkça okumuştur. Bu iki sureye Muavvizeteyn yani iki koruyucu sure adı verilmiştir. Neydi bu iki sure? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in yüz on üç ve yüz on dördüncü yani son suresi, sondan bir önceki sure yüz on üç ve yüz on dört, Felak ve Nas suresi bir ve iki diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Evet, sırada Felak suresinin anlamı ile ilgili bir soru var. Felak suresinde kaçınılması gereken davranışlar arasında yukarıdakilerden hangileri yer alır? Ölçü ve tartıda hile yapmak. Felak suresinde böyle bir şeyden bahsetmiyor. Felak suresinde bazı şeylerden Allah'a sığınmamız gerektiğinden bahsediyor. O bazı şeylerden bir tanesi hemen gözüme çarptı. Arkadaşının başarını kıskanmak, başarısını kıskanmak, haset. Hasetten Allah'a sığınıyoruz. Başkalarına büyü ve sihir yaptırmak demiştim, bu büyük günahlar arasına geliyor ve oldukça kötü bir davranış. Bu da Felak suresinde geçiyor. Dolayısıyla biz iki ve üç diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Felak suresinden devam ediyoruz. Bu ayetlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? De ki sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. A. Sihir ve büyü yapanların kötülüklerinden Allah'a sığınmak gerekir. Evet, düğümlere üfürenler dediği için bu var, bunu çıkarabiliyoruz. Allah'ın yarattığı varlıklar insana zarar verebilir. Yani buradan bu manayı çıkarabilir miyiz? Evet, çıkarabiliriz ne yazık ki. İnsan zarar verebilir anlamında ne yazık ki dedim. Gece karanlığında insana birçok kötülük dokunabilir. Evet, gecenin şerrinden dediğimiz için karanlığın şerrinden, karanlık eşittir cahillik de o anlamada gelebiliyor. Bunu da çıkarabiliriz. İnsan toplum içindeki hareketlerine dikkat etmelidir. E, Felak suresinde böyle bir şeyden bahsetmiyor. Cevabımız dolayısıyla Denizli. Yine Felak suresinden devam ediyoruz. Bu metinden Felak suresi ile ilgili yargılarından hangileri çıkarılabilir? Felak suresi kötü şeylerin şerrinden Allah'a sığınılması emriyle başlar. Surede geçen karanlık ifadesi gecenin karanlığı, hatta cehalet, cahillik anlamına da gelir. Bu surede bunların yanı sıra büyü, sihir gibi İslam dininde yasaklanmış fiilleri yapanların ve kıskanç kişilerin şerrinden de Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanır. Hazreti Muhammed yatmadan önce ve namazlardan sonra düzenli olarak bu sureyi okumuş ve okunmasını tavsiye etmiştir.
Üçer kere okuyormuş Peygamberimiz. Eline böyle üflüyor, vücudunu meshedip o şekilde uyurmuş. Evet, yargılarından hangileri çıkarılabilir? Sıkça okunması tavsiye edilmiştir. Evet, yatmadan önce namazlardan sonra tavsiye edilmiş mi? Evet. Tüm kötülüklerden Allah'a sığınılması istenir. Kötü şeylerin şerrinden Allah'a sığınılması emriyle başlıyor diyor. Evet. İbadetleri aksatmadan yerine getirmek gerektiği vurgulanır. İbadetle ilgili bir şeyden bahsediyor mu Felak suresinde? Hayır. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki Bursa. Sırada yine Felak suresi ile ilgili bir soru var. Bir kavramdan bahsediyor. Kavramın Arapçası, Türkçesi. Hadi bakalım biliyor musunuz? Bu ayetlerde altı çizili bölüm aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Kıskanç demiş. Kıskanç Türkçesi. Bunun Arapçasını bulacaksınız. De ki sabahın Rabbine sığınırım yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. Kıskanç ne demekti? A. Haset. Kısaca böyle diyoruz. Hile zaten yalan, aldatma demek. Gıybet bir kişinin arkasından hoşlanmayacağı şekilde konuşmak. Gasp da hırsızlık, e, kapkaç anlamına geliyor. Evet, bu surede asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? De ki sabahın Rabbine sığınırım, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfürenlerin şerrinden, bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. A. Kıskançlık ve büyücülük kötülerin işidir. Yani aslında böyle bir şey var mı? Var ama asıl anlatılmak istenen dediği için diğer şıklara da bakıyoruz. Kötülükler insan hayatına zarar verebilir. E bu genel bir şey zaten. Allah'ın yarattığı bazı varlıklar kötülük yapabilir. Evet, bundan bahsediyor. İnsanın her türlü kötülükten Allah'a sığınması gerekir. Asıl anlatılmak istenen Denizli. Yarattığı şeylerin şerrinden, her türlü kötülükten Allah'a sığınmalıyız. Felak suresinin anlamıyla, Felak suresiyle ilgili bilgilerle devam ediyoruz. Numaralanmış ifadelerden hangisi yanlıştır? Felak suresi adını ilk ayetteki felak kelimesinden alır. Kul e'udu bi rabbil felak. Evet, doğru. Felak kavram olarak sabah aydınlığı, şafak gibi anlamlara gelir. Evet, bu da doğru. Bu sure peygamberlerin insanlar için en güzel örnek olduğuna değinir. Tabii ki yine diğerini de okuyalım. Surede kıskanç kişilerin, büyücülerin, üfürükçülerin ve başka kötü şeylerin şerrinden Allah'a sığınılması istenir. Evet, bu da var. Cevabımız üç. Dolayısıyla Ceyhan.
Aşağıdakilerden hangisi bu surede sığınılması gerekenler arasında yer almaz? Felak suresinde bir takım kötülükler sayılarak bunlardan Allah'a sığınılması istenmektedir. Hadi bakalım hatırlayın. Büyü var mıydı? Düğümlere üfürenlerin şerrinden diyor. Var. Gıybet var mıydı? Hmm, düşün bakalım. Kıskançlık. Kıskançlık var mı? Evet var. Kıskanç kişilerin şerrinden. Kötülük var mı? Evet, her türlü kötülükten şer diyor ya. Şer dediği için evet bu da var. Burada gıybetten, Felak suresinde gıybetten, yani bir kişinin arkasından hoşlanmadığı şekilde konuşmanın kötü bir davranış olduğundan bahsetmiyor. Bu davranış, bu kötü davranış başka ayetlerde yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa.